Kuyruklu bir yıldız gibisin sen.
Sevilmediğimi hissettiğim bir yerde ben gülümseyemem.
Derya'nın yüzüne burada kaç hafta yalandan güldün, gördük biz.
Ben yaptığımın yine arkasındayım ve gerçekten sizden çok sıkıldım.
Yani böyle yukarıdan başlıyorum, ayakkabıya gelene kadar her şey çok güzel. Oradan birden böyle zart diye kesiliyor o bilek.
Beraber çok çok fazla ve karışık.
Canım çantam.
Ay canım kuşum.
İlk defa yani giyilebilir bir elbise görüyorum üstünde.
Etek yine senin atölyeden değil mi elbise?
Benim, evet.
Dikişlerden belli.
Keseceğim.
Tamam.
Hep elbise giyiyorsun artık, boğuldum yani, bıktım.
Ayakkabıların dışında hiç beğenmedim.
Ama çok saçma, nasıl hiçbir şey severek giymediysen nasıl böyle giyersin?
Ne? Nedir ya? Şaka gibi.
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Bizim burada vaktimizi almaya senin bu şekilde hakkın yok. Ayrıca ben sana tepkimi...
Tamam, ben özür diliyorum. Gerçekten vaktinizi almak istemiyorum. Kusura bakmayın.
Bu yarışmacılarımız arasından acaba kim alacak 1000 liralık çeki?
Kızlar, 1000 TL.
Haydi bakalım, bir misafir adayımızı daha ağırlıyoruz. Zülal Söğüt bu tarz benim podyumunda.
E sen kaldın, kalk bakayım Zülal. Ne yapıyorsun? En spor haline gelmişsin, almışsın sırt çantanı da dağa mı çıkıyorsun?
Evet,
Nereye gidiyorsun? Evet, tanıt bakayım kendini biraz.
Ben Zülal Söğüt, İstanbul'da yaşıyorum. Karabüklüyüm, 22 yaşındayım.
Karabük?
Evet, Karabük Eski Pazar.
Sevgiler, sevgiler. Bu yılbaşında Zonguldak'taydım. Ve o kendini tanıttı. Nereye gidiyor böyle onu soruyoruz.
Dövme yaptırmaya gidiyorum.
Doğru. Nereden yürüyorsun? Beyoğlu İstiklal Caddesi'nden yürüyorsun.
Evet, evet, evet.
Dövmecilerden birine.
Aynen.
Hadi bakalım burada da yürü o zaman Beyoğlu İstiklal Caddesi olduğunu düşünerek.
Bugünkü iki konuğumda da yürüyüş ihtiyacı var. Eğer sen kalırsan 14'e kesinlikle en iyi şekilde öğreteceğim. Göreceksin. Nur'um merak etmeyin İvan'acığım, Kemal'cim. Siz tarz mı değil mi ona bakarsınız. E hadi o zaman öğrenelim. Tarz mısın değil misin?
Hoş geldin Zülal.
Hoş bulduk. Ay, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>
Ne güzel geldin.
Teşekkür ederim. Siz de çok güzelsiniz, çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tanıyalım seni. Kaç yaşındasın?
22 yaşındayım.
Hı hı.
Karabüklüyüm. İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul okuyor musun?
Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi mezunuyum. Yoruldum. İnşaat teknikeriyim. 2 yıldır çalışıyordum şantiyede.
Hı hı.
Bıraktım.
Bıraktın. Şu anda çalışmıyorsun.
Şu an çalışmıyorum.
Bu tarz benime katılmak nereden aklına geldi?
Enerji getirmeye geldim size. Enerjinizi yükseltmeye geldim.
Vallahi iyi oldu, öyle oldu. Hakikaten öyle oldu. Peki, sana bol şans diliyorum. Yıldızı alacak mısın bakalım?
Teşekkür ederim.
Gerçi bir format içindesin, yani bir hip hop tarzı içindesin şu anda.
Evet.
Genel tarzına dair bilmiyoruz, fikrimiz yok. Bakalım jüri ne diyecek? Çok tatlısın. Sana bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim.
Yerine geçebilirsin.
Sağ olun.
Hoş geldin küçüğüm.
Hoş bulduk Nurella.
Aa, Nurella diyor bana. Ay. Sen de mi Nurella diyorsun?
<laughs> Çok tatlısınız.
Ben mi?
Evet.
Sen benden daha tatlısın anam. Sen keşke bu kızların arasında olsaydın ya.
Ya çok teşekkür ederim.
E ben seni özlerim, bekleyemem. Ay dayanamam, aklıma girersin ne zaman gelecek diye.
Gelirim arada bir yine.
Hangi mevsim gelecek diye.
Peki söyleyeceklerim bu kadar.
Çok çok sağ olun, teşekkür ederim.
Peki bir şey sormak istiyorum. Senin tarz hep böyle rap.
Rahat giyinmeyi seviyorum. Sürekli böyle değilim ama genelde dans kursuna gidiyorum. Oraya giderken böyleyim. Dışarı çıkarken böyleyim.
Ne türlü dans yapıyorsun?
Hip hop yapıyorum.
Hı hı.
Bir hocam var, ondan eğitim alıyorum. Bir kursta.
Hip hop.
Evet. <laughs>
Süper. Kaç sene?
Bir yıl salsa yaptım. Bir yıldır da bunu yapıyorum. Hip hop yapıyorum.
Anladım. Güzel. Tarzında o tarzı cool bir tarz, ben beğeniyorum. Ama merak ediyorum gece bir davet, bir kokteyle nasıl gidersin? Ne giyiyorsa, ne giyiyorsan.
Yani tabii ki elbise konsepti yaparım yani oraya da.
Böyle kalem etek elbise giyiyor musun?
Anlamadım.
Ay fenalık getirdin kalem etekten.
Kalem etek elbise giyiyor musun?
Tabii ki evet.
Bak bak giyiyor, giyiyor.
Ay.
Yani şey,
Merak ediyorsan verirsin yıldızı, gelir bir dahakine bakarız.
yani şaşırabilirsiniz beni öyle
Ama ona göre yıldız vereceğim.
Ay
Allah Allah,
görünce.
Ona
hepsine ona göre mi
kalem eteğe mi yıldız
göre.
verdik?
veriyorsun? Ay.
Stiletto seviyor musun onu bana söyle.
Yok ya çok kullanmıyorum ama.
Ne diyorsun?
Evet. <laughs>
Aa, şimdi yıldız düşüneceğim yani.
Burada <laughs>
Aman vermezsin canım, vermezsin.
Lütfen yani stiletto'nun dokuma yani. Stiletto hassas konu benim için.
Ay
ya çok kullanacağım bir yer olmadığı için kullanamıyorum.
Allah razı olsun şu Ivana'dan. Yine beni sinirlendi, suratımı böyle yaptım.
Omuzumu beğendin mi Nurella? Omuzumu beğendin mi Nurella?
Beni yakaladılar o suratımı, kepsimi. Bütün her şeyimi bu Ivana'ya borçluyum.
Bak Canik, omuzumu beğendin mi? Senin için açtım.
Aa bu...
Tamam sen omuzunu konuş. Zülal sen nereden çıktın ya?
Ha bak kıskandı. Aa böyle bir şey yok.
Ama senin neyini kıskanacağım be? Sen nereden çıktın kızım?
Aa benim değil.
Ateş parçası.
Benim konuşma.
Bir müsaade edersen bir konuşsam Allah aşkına susmuyorsun sabahtan beri ne olur.
Nurella'nın samimiyet. Ay Kemal çok ters adamsın.
Ay Allah aşkına.
Evet tersim. Sen benim daha tersimi görmedin. Daha görmedin.
İnşallah görmem.
Senin için hep çok tatlıyım. Zülal ne demek?
Kutsal su.
Ne?
Kutsal su. Cennet yağmuru.
Kutsal su. Vallahi çok güzel bir enerjin var. Çok güzel girdin içeri. Stylingin çok güzel. O ayakkabıları hiç bugüne kadar kimse giymedi. Benim en sevdiğim spor ayakkabı o.
Benim de.
Bayıldım sana.
Çok teşekkür ederim, sizden mutluyum ben.
Hadi sen, galiba hoş geldin ailemize.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
O zaman Zülal için kararlar. Nurella. Tarzsın.
Aa, nasıl yaptım?
Cilveli bir tarz.
Nasıl bir buluş yine, yeni bir buluş, yeni bir yaratıcılık.
<laughs>
Hala bu da omuzunu açıyor. Öyle bir moda mı var?
Hala. <laughs>
Öyle bir moda mı var?
Var bak. Fark bu işte.
Ay fark var.
Ivana yaptı oldu.
Canım.
Stilettoyla geleceğim.
Stiletto giyecek misin?
Evet.
Ha?
Giyeceğim.
O zaman tarz.
Yıldız aldı.
Ay, bak görüyorsun, bir stilettoya bağlı her şey. Sen giymesen de tarz kızım sana.
Çok teşekkür ederim.
Yıldız aldın. Tebrik ediyorum Zülal seni.
Ama bu saatten sonra bu insanlardan hiçbirine ne özür dileyeceğim, ne selam vereceğim, ne de muhatap olacağım. Yalancı cıvık arkadaşlıkları da kendilerinin olsun.
O kadar çok yalan söylüyorsun ki ben artık sana Kürella diyeceğim.
Yine aynı mevzu. İstediğiniz iddiada bulunun. Şu andan itibaren hiçbirinize cevap vermeyeceğim. Duymuyorum seni. Kıyafetimle ilgili konuşacağın zaman haber ver.
Arkadan da Gandalf'a benziyorsun.
Ve Melisa Şahin podyumda.
Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim, bu tarz benim.